Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Biraz çocuklar beni zorladınız ama sonunda güzel şeyler çıktı.
Vallahi bu kadarını beklemiyordum ha. Helal olsun kuzen.
Rica ederim ya. Ne demek, her zamanki halim ama.
Yalnız şu sınıf sahnesini tekrar çekeceğiz değil mi? Çünkü orası kopuk olmuş.
Çekeceğiz, çekeceğiz. Tekrar çekeceğiz. Kameraman inşallah bu sefer kayıt düğmesini basmayı unutmaz ama. Hadi bakalım.
Olcan abartmayalım. Bu herkesin başına gelebilecek bir olay. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim hatam.
Olur öyle şeyler ya. Zaten bizim sektörde buna sektörel hata diyorlar. Normal yani.
Bu arada Tolga'yı sen mi istemedin, kendisi mi gelmek istemedi?
Yani aslında karşılıklı gelişti. Ya ben çok bayılmıyordum şahsen. O da zaten çok istekli değildi. Öyle bir anda gelişti yani.
Bence gelmemesi gereken o değildi de neyse.
Ee, hadi pizzaları soğutmadan yiyelim ya.
Yerken bir oyun da oynayalım.
Eyvah.
Ne oldu ya?
Uzun eşek diyecek gibi bir havan var.
Aşk olsun kız. Ben daha olgun böyle daha seviyeli oyunlardan bahsediyorum. Ne uzun eşek?
Sen, seviye, olgunluk.
Vallahi ilk kez aynı fikirdeyiz. Ben sana söyleyeyim. İlginç.
Wonderful. Aşk olsun ama ya. Vallahi bak koskoca bir yönetmeni iki dakikada harcadınız ha.
Yani vallahi oyun varsa ben varım.
Heh.
Oyun varsa ben de varım bu arada.
Ee, ne oynayacağız peki?
Evet. Bak yalan yok ha.
Asla.
Asiye'yi ilk ne zaman beğendin?
Hmm. Görür görmez.
Woo.
Ben mi çeviriyorum şimdi? Okey. Ee, ıssız bir adaya düşsen yanına sınıftan kimi alırdın?
Yani bu sorunun cevabı çok net. O olacağım.
Harbi mi?
Wow.
Gerçekten.
Evet. Yani bütün bunlar arasından en eğlenceli olan sen olduğun için seni alacağım tabii.
En kolay kandırabildiğim o demiyor da.
Madem sen geldin, soruyorum. Rahat rahat dök içini. Rahatla. Benden kurtulmak ister miydin?
Nasıl yani?
Bayağı işte yani ölmemi ya da kaybolup gitmemi falan. Yani kardeşin olmamamı ister miydin?
Hayır. Ama kafana saksı düşmesini isterdim. Belki akıllanırsın. Ha. Ne sorsam? Hı?
Ne bileyim ben.
Tamam. Gördüğün en korkunç şey neydi?
Kaza.
Trafik kazası mı?
Yani çok, çok kötü bir kaza.
Bir şey oldu mu?
Biri öldü.
Sen mi yaptın kazayı? Yoksa gördün mü?
Ben de...
Ya pardon Süsen ya, ben hiç görmedim, kusura bakma.
Kaan iyi misin sen? Canın falan yandı mı?
Yok ben iyiyim de Süsen kusura bakma vazo için, ben aynısından bulup alacağım sana. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sıkıntı yok ya, ben toplarım şimdi iki dakikaya.
Ya şimdi ben kırdım ya, ben de yardım edeyim bari. Süsen, ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Bak gerçekten delirmeme çok az kaldı. Çok az kaldı biliyorum.
Saçmalama Süsen bak. Saçmalama. Böyle davranmanın ne bize bir faydası var, ne onlara bir faydası var. Hiç kimseye bir faydası yok.
Ya ben Ömer bir anda öyle sorunca ne yapacağımı bilemedim ki. Ya hem onun hem kardeşinin gözünün içine baka baka her gün yalan söylüyoruz ya. Ya bu beni mahvediyor Kaan. Mahvediyor, anlıyor musun?
Süsen, o zaman bakma. Yakınlarında olma. Madem ki sen onlara baktığın zaman vicdanın sızlıyor, o zaman yakınlarında dolaşma. Bak eğer gerçekler ortaya çıkarsa neler olacağını seninle defalarca konuştuk Süsen. Artık kendine bir çeki düzen ver. Çünkü bunun sonu hiç iyi olmayacak artık. Anladın mı beni? Anladın mı Süsen?
Tamam anlıyorum, anladın mı? Anladım yani.
Ee, oyun iptal mi şimdi?
Yok ya, niye öyle bir şey yapalım? De- devam edelim.
İyi devam ediyorsak. Süsen'in cevabı yarım kalmıştı.
Ya şey... Benim cevabım... Ya biz bakıcı ablamla birlikte taksiye binmiştik. Ya yoldayken bir araç bize çarptı. Şoför ölmüştü de.
Gerçekten çok kötüymüş ya.
Ee, Süsen hadi sen de.
Ee, en pişman olduğun şey.
Orhan amcaya zarar vermek. Pilav arabasını kırmıştı.
Hatırlatmasan daha iyiydi ama. Neyse. En azından pişmansın. Ben de çok kızmıştım ona.
İstediğimi sorabiliyorum değil mi? Sınır yok.
Fark etmez.
Neden benden hoşlanmadığını söyledin? Ne oldu da değişti her şey?
Pas geçebiliyor muyuz?
Ah, ne yazık ki hayır.
Cevap vermek zorundasın Aybike. Eğer Eğer başkasından hoşlanıyorsan onu da söyleyebilirsin.
Sen hala nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun Berk? Aklım almıyor gerçekten ya. Ben iki günde başka birinden hoşlanıyorum deyip seni terk edecek kadar karaktersiz biri miyim gerçekten?
İyi tamam. Değilsin. E o zaman sorun ne? Hı? Sorun ne?
Bilmek istiyor musun gerçekten?
Evet.
İyi o zaman. Telefonunu ver. Ver şunu. İyi dinle.
Oğlum, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Senin kız arkadaşım dediğin kızın annesi hizmetçi, babası hademeymiş. Sen bunları bilmiyor musun? Berk, bir cevap ver bana. Ya senin bu kadar kalitesiz, bu kadar ucuz, basit insanlarla nasıl işin olabiliyor benim aklım almıyor. Çocuğum, evladım sen koleje gitmiyor musun? Nereden buldun bu varoşları?
Oldu mu? Anladın mı şimdi neden birlikte olamayacağımızı? Oyun bitti. Gidelim.
Ömer, hadi kalk sen de gidelim. Kalk.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.